Aslan Bey'le gelin hanımı bir çay bahçesinde birlikte otururken görmüşler. Miran Han da oraya gitmiş. Onları öyle görünce ortalığı birbirine katmış. Aslan Bey'e de saldırmış.
Neden hala Reyyan'ın peşindesin Miran, neden? Sana ne nerede oturduğundan? Boşandınız ama hala bitmedi değil mi? Bitmez, delireceğim. Nasıl kurtulacağım bu kızdan ben? O adamla birlikte olsaydı iyiydi. İyiydi ama kim o adam? Ve nereden çıktı? Babaanne. Babaanne. Bu da senin oyunun değil mi? O da senin adamın. Önce Azat'ın vurulmasını üstlenmesini istedin. Sonra da Reyyan'la Miran'ın arasına girmesini.
Babaannemin geldiğini neden haber vermedin?
Haber vermeye çalıştım, telefonun kapalı.
Şarjım bitmiş. Nerede?
Çalışma odanda.
Ne? Neden oraya alıyorsun?
Ben almadım, geldiğimde buradaydı.
Ne yapıyorsun burada? Ne zaman geldin?
Saatlerdir buradayım. Seni bekliyorum.
Neden?
Sen boş durmayınca bana da buraya gelmek için bahane oluyor.
Ne demek bu? Attığım her adımı düzgün atarım diyorsun ama buraya gelerek sürekli beni tehlikeye attığının farkında mısın?
Tehlike he mi? Peki senin kendi kendine attığın tehlike ne olacak? Bugün çay bahçesinde ne oldu? Miran'ı o kadar öfkelendirecek ne yaptın ki tozu dumana kattı?
Miran'ın öfkelenmek için sebebe ihtiyacı yok. Torununu benden daha iyi tanırsın.
Tanırım elbet. Hırçındır, fevridir ama ateş olmayan yerden de duman tüttürmez.
Ne demek bu?
Miran Şadoğulları'nın hedefinde.
Hep de öyle olacak. Neden biliyor musun?
Çünkü intikam istiyor.
Üstüne bir de Reyyan'dan vazgeçemiyor. Kendini Mira'nın yanında olup hedefe koymanı istemiyor.
Yine mi başa döndük? Neden Mira'nın etrafında olduğumu, burada kalmak için sebeplerimi bir daha mı söyleyeyim?
O sebepler aileni yanına alıp gitmeyi reddedecek kadar önemli.
Önemli.
Ne yapmak istiyorsun Aslan? Derdin intikam mı yoksa Reyyan mı? İyi öyleyse. Benim artık sana diyecek lafım kalmadı. Madem bu kadar kararlısın, kal o vakit.
Neden kalmama izin verdin? Gerçekten bana mı inandın? Yoksa Reyyan'ın fotoğraflarını mı gördün?
Reyyan'ın fotoğrafları mı?
Bakalım kartlarını açıp mı oynayacaksın? Yoksa blöf mü yapacaksın babaanne? Göreceğiz.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.